Sevgili seyirciler, iş yaşamını iyileştirmeye yönelik sağlık ve güvenlik eğitim programları düzenleyen Kurmay Ortak Sağlık ve Güvenlik Birimi, uluslararası standartlara ve iş kanununa uygun olarak hizmet veriyor.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından ruhsat verilen OSGB'ler iş yerlerine sağlık ve iş güvenliği konusunda şirketlere dışarıdan hizmet verecekler.
6331 sayılı yasa aslında çok geç kalınmış bir yasa. Çok daha önceden çıkması gerekiyordu. Yeterli midir? Hayır, yeterli değil ama bakanlığın bu konudaki gayretlerini görebiliyoruz. Yani bir eksiklik tespit edildiği zaman hemen bu ek yönetmeliklerle hemen giderilmektedir. Ama zamanla 2014'ün sonuna doğru yasanın tam olarak oturacağı kanaatindeyim. Bulunmuş olduğumuz ile bakarsak Samsun ve özellikle çevresindeki illere yasaya ilk önce endişeyle bakıldı. Yani çünkü onlar ek bir maliyet getireceğinden dolayı bir endişeyle bakıldı. Ama özellikle daha önceden iş kazası geçirmiş, yani iş yerinde herhangi bir iş kazası geçirmiş firmalar yasanın çıkmasıyla sorumluluklarının büyük bir kısmını bizim gibi OSGB firmalarına devredeceğinden dolayı yasaya olumlu olarak baktılar. Ama bir kısımda var ki iş yerinde kaza meydana gelme olasılığı biraz daha düşük olan iş yerleri olumsuz olarak bakıyorlar. Hiç kaza başlarına gelmemiş olabilir ama bu gelmeyeceği anlamına gelmiyor. Yani biz şunlarla da karşılaşabiliyoruz. Bir inşaat firmasına gittiğimiz zaman incelemelerimiz sırasında şu tepkiyi alıyoruz. Ben 10 yıldır bu sektörde çalışıyorum. Hiç başıma iş kazası gelmedi. Zaten inşaat sektöründe başınıza iş kazası geldiği zaman bir de o inşaat sektöründe çalışamıyorsunuz. Ya sakat kalıyorsunuz ya ölüyorsunuz. Bundan dolayı bilinçli firmalar, daha önce başına iş kazası gelmiş olan firmalar daha bir sıkı sarılıyorlar bu yasaya. Ama çoğunluk olarak iş kazası, iş güvenliği bilinci olmadığından dolayı yasaya biraz soğuk bakıyorlar. Yasa şunu getiriyor. Diyor ki çok tehlikeli grupta olup çalışan sayısı 1000, tehlikeli grupta çalışan sayısı 1500, az tehlikeli grupta olup ve çalışan sayısı 2000 ise bünyelerinde işyeri hekimi ve iş güvenliği uzmanı bulundurmak zorundalar. Yani kurmay OSGB gibi OSGB firmalarından bu hizmeti alamazlar. Eğer çalışan sayıları daha azsa, bu biraz daha orta ölçekli firmaları kapsamaktadır.
Bünyelerinde yine doktor ve uzman bulundurmak zorundalar. Ama tam zamanlı bulundururlarsa bunun firmaya maliyeti çok yüksek olacaktır. Dolayısıyla bu maliyetin altından kalkamayabilir. Bu gibi durumlarda Kurmay OSGB gibi OSGB firmalarından hizmet satın alabilirler. Bu da çok daha düşük maliyette karşılayabilirler bunu. O yüzden OSGB firmalarından hizmet almaları hem mali açısından hem de iş yerinde meydana gelebilecek kazaların sorumluluğu açısından paylaşmış oluyor bizlerden. Yani biz hizmet verdiğimiz zaman orada meydana gelen bir kazanın sorumluluğunu biz de paylaşmış oluyoruz. Bir iş yerinde bir kaza meydana geldiği an eğer OSGB firması o kazayla ilgili işverene herhangi bir öneride bulunmamış ise OSGB firmaları burada meydana gelen kazadan dolayı sorumludur ve cezası var.
Kurulan 800 OSGB'nin arasında yer alan Kurmay Ortak Sağlık Güvenlik Birimi Yetkili Eğitim Kurumu olarak çalışmalarına başladı.
Dünyada 3 milyar iş gücü vardır. Ve her gün dünyada 1 milyon iş kazası meydana gelmektedir. Ve her yıl 2-3 milyon insan iş kazası ve meslek hastalığından dolayı hayatını kaybetmektedir. Bu da küçük bir ülkenin nüfusu kadar, yani bir Kuveyt'in nüfusu kadar yılda dünyada iş kazası ve meslek hastalıklarından dolayı insan ölmektedir. Türkiye'ye baktığımızda ise her gün 172 iş kazası meydana gelmektedir. Ve bu iş kazasının 6'sı çalışamaz durumda olmaktadır insanlar ve 4'ü de ölümle sonuçlanmaktadır. Bu Türkiye için yüksek bir rakam. Ve bunun maliyeti devletimize 7.7 milyar kadar bir maliyeti vardır. Kısaca dünyada her dakikada 4 insan ölmektedir. Ülkemizde ise her gün 4 insanımızı kaybetmekteyiz ve 6 kişi de çalışamaz duruma gelmektedir. Bunun maliyetlerini yeni çıkan 6331 sayılı yasanın çıkması ve yürürlüğe girmesiyle tahminim 2014'ün sonunda %50 kadar azalmasını beklemekteyiz. Ve bu da Türkiye'ye yapacağı artı değer yaklaşık 4 milyar kadardır.
İş güvenliği uzmanlığı eğitimlerini devam ettiren kuruluş, Samsun ve çevre illerde farklı sektörlerden uzman akademisyenler ve iş güvenliği eğitmenlerinden oluşan eğitici kadrosuyla hizmet veriyor.
Yine 6331 sayılı yasanın da getirmiş olduğu zorunluluklardan bir tanesi de iş yerlerinin tehlike gruplarına göre sınıflandırılıp ve belirli tarihlerde yürürlüğe girmesidir. Yani az tehlikeli grupta yer alan bir firma 2016'da, tehlikeli ve çok tehlikeli grupta yer alan firmalarsa 1 Ocak 2014'te bu zorunlulukları yerine getirmek durumundadır. Firmalar tehlike gruplarına göre belirlenirken NACE kodu dediğimiz bir sisteme göre belirleniyorlar. Yani firmanın faaliyet göstermiş olduğu alan belirli bir koda denk gelmektedir. Bu kodda ise, yani NACE kodu dediğimiz kodlama sisteminde de tehlike grubu belirlenmektedir. Bununla ilgili firmalarımızdan çok soru almaktayız. Yani ben hangi tehlike grubundayım, yasa beni kapsıyor mu, kapsamıyor mu diye çok soru almaktayız. Hem sizin sayenizde de bu konuya şöyle basit bir açıklama getirmek istiyorum. Her işverenimiz kendisinin hangi grupta yer aldığını çok rahatlıkla tespit edebilir. Yani muhasebecisine veya herhangi bir OSGB'ye sormadan dahi kendisi de bunu tespit edebilir. Kısaca şöyle açıklayayım. Her işverenin iş yerine ait bir SGK sicil numarası vardır. Bu SGK sicil numarasının ilk rakamını dikkate almayıp sonraki 6 rakamı dikkate alırsa o 6 rakam o firmanın NACE kodunu belirler. Ve bakanlığın belirlemiş olduğu NACE kod listesinde karşılaştırdığı zaman hangi gruba denk geldiğini çok rahatlıkla görebilecektir. Eğer tehlikeli ve çok tehlikeli grupta yer alıyorsa mutlaka bu zorunluluklardan kastım bir OSGB ile anlaşma yapmak zorundadır. Çünkü cezaları gerçekten çok yüksek. Bugün bir işyeri hekimi bulundurmamanın cezası 5300 TL. Aynı şekilde iş yeri uzmanı bulundurmama cezası da 5300 TL. Ve diğer sağlık personeli de yaklaşık 2300 TL civarındaki bu aylık cezası 13.000 TL'ye kadar gelmektedir. Bu ceza bir aylık ama bir aylık ödeyeceği ceza ile bir senelik hizmetini rahatlıkla alabilir.
Şirket bugün müşterilerin değişen ihtiyaçları karşısında iş sağlığı ve güvenliği, çevre, enerji verimliliği, kalite, kurumsal sosyal sorumluluk, trafik güvenliği ve danışmanlığı konularında sertifikalı ve deneyimli geniş uzman kadrosuyla eğitim ve danışmanlık hizmetleri vermektedir.
Benim tavsiyem özellikle 1 Ocak 2014'te yürürlüğe giren tehlikeli ve çok tehlikeli iş yerlerini olan firmalara şudur. Birinci öncelikle tehlike gruplarını belirlemeleri gerekiyor. Bakın hala şöyle hatalar var. NACE kodlarıyla yapmış oldukları faaliyetler birbirini tutmayabiliyor. Yani bir işveren otomobil servis yeri vardır ama NACE koduna baktığınız zaman yemek fabrikası çıkabiliyor. Bu gibi durumlarla çok karşılaşıyoruz. Öncelikle bunları tespit edip düzeltmeleri gerekmektedir. Kendi yaptığı iş çok tehlikeli bir iş olmayabilir. Bir lokantası olabilir, bir yemekhane servisi olabilir. Az tehlikeli grupta yer alan bir iş yapıyor olabilir. Fakat NACE kodunda tehlikeli ya da çok tehlikeli de olabilir. Yani farkında olmadan işverenlerimiz ceza yiyebilirler. Bunun önüne geçmek için mutlaka NACE kodlarının hangi gruba karşılık geldiğini tespit etmeleri gerekiyor. İkincisi ise cezalar dediğim gibi çok ağır. En az bir ceza 1000 TL'den başlıyor. Bu cezaları almamaları için bu yükümlülükleri yerine getirmeleri lazım. Birçok işverenimiz hala risk analizini, acil eylem planlarını ve çalışanlara iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerini hala vermediler. Bunu kısaca şöyle söyleyeyim. 20 çalışanı olan bir iş yerini hesap edersek, bu kanunla ilgili hiçbir şey yapmadığını düşünürsek, şu an itibariyle yaklaşık 100.000 TL'lik bir ceza söz konusu. Ama bu cezayı önlemek çok daha kolay. Yaptırması gereken bir, öncelikle risk değerlendirmesini yapması lazım. İki, acil eylem planlarını mutlak suretle zaman kaybetmeden yapmaları lazım. Ve yine çalışanlarına iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerini mutlak surette vermeleri gerekiyor. Ve yine bu yasanın getirmiş olduğu bir yükümlülük daha var. Ondan da kısaca bahsetmek istiyorum. İşverenlerimiz artık yeni bir personel alırken mutlak suretle o işte çalışabileceğine dair raporlarını da almak zorundalar. Bugün bir yüksek tansiyonu olan bir çalışanı inşaatta artık çalıştıramazsınız. Artık iş yerleri çalışabilecek, kendi işlerinde çalışabilecek insanları işe almak zorundalar. Bu açıklarını mutlaka gidermek zorundalar. Dediğim gibi cezalar çok yüksek. Çünkü bakanlık ve devlet bu yasanın arkasında çok duruyor. Cezalar yavaş yavaş gelmeye başladı. Gerçi bakanlığımız 2014 yılında ceza kesmeme taraftarı. Yani gittiğimiz gibi şu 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 eksikleriniz var, hemen ceza keselim yaklaşımında değiller.
Eksikleri tespit edip süre vereceklerini söylediler. Daha sonra giderilmezse ceza en son uygulayacakları şey. Bakanlıktan aldığımız bilgiler de bu yönde. Amacımız sıfır iş kazası. Bunun için birçok yatırımlar yapıyoruz. İşverenlerimizin ayağına doktorumuzu, hemşiremizi ve tüm teknolojik olanaklarımızı getiriyoruz. Hem onların iş gücü kaybına uğramamasını, hem çalışanların daha sağlıklı ve güvenli bir ortamda çalışmalarını hedefliyoruz. Yıl sonu itibariyle amacımız sadece iş kazalarının mümkün olduğu kadar önüne geçebilmek. Kaza kader değildir. Bütün kazalar önlenebilir.